Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Kemal Bülbül, buyurun.
Sayın Başkan, değerli genel kurul, değerli komisyon üyeleri, hepinizi ve saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hiç kuşkusuz ordunun, silahlı gücün, şiddetin olmadığı, sınırların olmadığı, insanların eşit, özgür yaşadığı, birlikte paylaştığı, kimlik farklılığının olmadığı, insanların birbirlerini ötekileştirmediği, insanların birbirlerini hakir görmediği bir dünya dileğiyle yirmi birinci yüzyılın hiç kuşkusuz demokrasi ve insan hakları çağı olacağını biliyoruz. Hiç bakmayın şu anda kabaran ırkçı, tekçi, inkarcı dalgaya ve bu bağlamda yapılan çalışmalara. Şimdi dünden beri konuşulan konu bağlamında bizim soracaklarımız var. Elbette öncelikle Srebrenica'da yapılan katliamı, soykırımı kınıyor ve orada söyleyen, şunu söyleyen çocuğun aynısının Suriye'de de söylendiğini hatırlatmak istiyorum. Çocukları küçük kurşunlarla mı öldürüyorlar demişti ya Srebrenica'da mazlum bir çocuk.
Arkadaşlar biraz sessiz lütfen.
Suriye'de de mazlum bir çocuk dedi ki, gittiğimde bütün bunları Allah'a anlatacağım dedi. Ve bu katliam, bu soykırım alabildiğine devam ediyor. Srebrenica'daki katliam tıpkı Koçgiri'deki, Dersim'deki, Maraş'taki, Madımak'taki, Roboski'deki katliamın bir benzeridir. Ve biz kimliği, kültürü, inancı inkar edilenler olarak diyoruz ki tam bu noktada tekke ve zaviyeler niye açılmıyor? Niye Hacı Bektaş Dergahı, Şeyh Şücaattin Veli Dergahı, Abdal Musa Dergahı, Ahi Evran-ı Veli Dergahı niye açılmıyor? Burası Alevi toplumunun ibadethanesi. Rakamla ifade etmek istemiyoruz. Bakınız, biz bu ülkeye bu değerleri vermiş bir topluluğuz ve inancımız yasaklı, bu dergahlar kapalı. Şimdi konuşmamın seyri içerisinde iki tane örnek vereceğim. Fakat burada şunu da belirtmek isterim.
Aksedince gönlümüze sırrı hakikat pertevi, meyde Bektaşi olduk, neyde olduk Mevlevi. Mevlana dergahının da açılması gerekiyor. Buraların müze olarak kalması bu inanç topluluğuna yapılmış olan bir hakaret, bir ötekileştirme, bir aşağılamadır. Oysa Selçuklu tarihinde, Osmanlı tarihinde ve Cumhuriyet tarihinde birçok devlet yetkilisi, birçok hükümdar bizim bu erenlerimize intisap etmiş, bizim bu erenlerimizden ilim, irfan, edep, erkan ders öğrenmiştir. Bakınız, bir Osmanlı paşasının Diyarbakır'da yaşadığı şeyi anlatayım size. Diyarbakır'a atanıyor, muhterem biraz sohbet seven, muhabbet seven, biraz edebiyattan hoşlanan birisi Diyarbakırlılara soruyor. Diyor ki yok mu burada böyle bir muhabbet ehli, edebiyat bilen birileri? Araştırıyorlar. Kimi getirirlerse Haşmet Maap beğenmiyor. En son diyorlar ki bir tane divane var, Palancılar Çarşısı'nda kalır, onu getiriyorlar. Ve getirdiklerinde Osmanlı Paşası diyor ki sen kimsin? Diyor ki ol menem ki Kaysu Ferhat, ol menem ki Hammaru aşk, ol menem ki canı aşkı nuş eden, ol menem ki surette serçeyem, sirette zümrüdü anka menem. Biz surette serçeyiz, sirette zümrüdü ankayız. Ve Osmanlı Paşası Nigahi Baba'ya intisap edip ondan ders alıyor. Şimdi nice devlet yetkililerinin, nice yöneticilerin ilim, irfan, edep, erkan öğrendiği bu inancı sadece Anadolu irfanı deyip geçiştiremezsiniz. Hünkar Hacı Bektaş makamı niye kapalıdır? Niye ibadete açık değildir? Niye cemevleri hala yasal güvenceye kavuşmamıştır? Cemevlerinin yasal güvenceye kavuşturulmadığı bir yerde başkaca ibadet, ibadethanelerden söz edip de bir kıyaslama yapmak başlı başına tekçiliğin getirdiği bir şeydir. O Hünkar Hacı Bektaş ki yetmiş iki millete bir nazarla bakmayan, kırk yıl müderris olsa hakikatte asidir diyen, sekiz yüz yıl önce birlikte eşit adil yaşamayı tembih eden ve bu yaşamı bize miras bırakan, biz de ondan aldığımız feyizle diyoruz ki yetmiş iki millete bir nazarla bakmayan, kırk yıl müderris de olsa, vekil de olsa, bakan da olsa, cumhurbaşkanı da olsa hakikate asidir. O halde bu hakikat kabul edilmelidir. Alevi dergahları açılmalıdır.
Cemevlerinin ibadethane olma statüsü kabul edilmelidir. Bakın dün de çokça tartıştık. Abdal Musa'yı hepiniz biliyorsunuz mutlaka. Ve Abdal Musa'ya intisap eden Alaiye Bey'i, Bey'ini de biliyorsunuz, Gaybi'yi. Hikayesi kısaca şöyledir. Gaybi Alanya'dan bir geyiğin peşine düşer, geyiğe bir ok atar ve geyik ta Elmalı'ya kadar gider. Elmalı'da bir evin içerisine girer. Virane bir yerdir ama o viranenin içerisinde ilim, irfan, edep, erkan vardır. Oraya girdiğinde niye girdiğini sorarlar. Der ki benim avladığım geyik buraya girdi. Ok atmıştım, geyik buraya girdi. Ve keremine niyaz olduğum Abdal Musa kolunu kaldırır, okum bu muydu der. Ve Alaiye Bey'i Gaybi Abdal Musa'ya intisap eder. O intisaptan Kaygusuz Abdal doğar. Kaygusuz Abdal ki şu insan dedikleri ayak ile baş değil, insan manaya derler, suret ile kaş değil. İnsanın manasını, insanın inancını, insanın dünyasını, insanın kutsalını hala inkar eden, kabul etmeyen, reddeden, konuşmalarında ötekileştirici ve suç unsuru, nefret suçu kullanan bir dil var iken biz Türkiye'de laiklikten, demokrasiden, eşit yurttaşlıktan, inanç eşitliğinden söz edemeyiz. O halde tam da içinde bulunduğumuz bu süreçte cemevleri yasal güvenceye kavuşmalı ve bu dergahlar açılmalıdır. Bu dergahların açılması o gün sarf edilen kemaleti, o gün sarf edilen irfanı bugün de topluma taşıyacak insan, insan, insan toplum, insan kainat, insan doğa, insan kurum ilişkileri bu irfan, bu edep, bu erkan üzerine düzenlenecek ve hak, hakikat yerini bulacaktır. Bunun dışında falan yeri ibadete açtık, filan yeri ibadete açtık söylemiyle köpürtülen ama öte yandan koskocaman bir inanç topluluğunu yok sayan bir yaklaşım kesinlikle demokratik, eşitlikçi ve adil olamaz. Tam içinde bulunduğumuz süreç bütün yönleriyle toplumsal talep açısından, tarihi talep açısından, anayasal açıdan, eşit yurttaşlık açısından, uluslararası sözleşmeler açısından ve toplumsal hakikat açısından ve birlikte eşit yaşama kültürü açısından, birbirini sevme sevme açısından olması gereken bir yaklaşımdır.
Ve bu inanç topluluğuna, Alevi inanç topluluğuna Türk ve Türkmenler, Kürtler, Araplar, Romanlar, bakın ne kadar çoğul bir kimlik içerisinde. Bu kimliklerinde eşit buluştuğu, bu kimliklerinde demokrasiye, insan haklarına, eşitliğe hizmet ettiği bir noktaya gelmiş olacağız. O nedenle aziz vekiller, bakınız, aşıkların, sadıkların, ermişlerin, dervişlerin, erenlerin, evliyaların nefeslerinde, deyişlerinde, söylemlerinde vurguladığı, miras bıraktığı bu hakikati hala inkar ediyor olmak hiçbir şekilde açıklanabilecek bir tutum, açıklanabilecek bir siyasal yaklaşım, açıklanabilecek bir davranış değildir. Bu anlamda gelmiş geçmiş tüm hükümetler ötekileştirilmiş olan Alevi toplumu başta olmak üzere bize karşı inkar ederek, yok sayarak suç işlemiştir. Tam da bu suçu kaldırmanın, tam da eşitliği, adaleti sağlamanın olması gereken noktaya gelmiş bulunuyoruz. O nedenle hiçbir şekilde sağa sola evirip çevirmeden, hiçbir şekilde bahane üretmeden, hiçbir şekilde gereksiz oyalamalara gitmeden bu sürecin
Tamamlayın sözlerinizi.
teşekkür ediyorum. Dolayısıyla kainatın aynasıyım madem ki ben bir insanım, hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insanım, İnsan hakta, hak insanda arıyorsan bak insanda, çok marifet var insanda madem ki ben bir insanım. Tevrat'ı yazabilirim, Kur'an'ı dizebilirim, İncil'i sezebilirim madem ki ben bir insanım. İlim bende, kelam bende, on sekiz bin alem bende, yazar levhi kalem bende madem ki ben bir insanım. Daimiyem harap benim, ayaklara turap benim, aşk ehline şarap benim madem ki ben bir insanım diyen ve bu ülkede radyolarda, toplumsal üretimde, kamusal alanda, eğitim ortamında topluma hizmet eden ermişlerimizin, dervişlerimizin yüzü suyu hürmetine tam geldiğimiz noktada bu hakikati kabul etmenin zamanıdır. Kabul etmemek münafıklıktır. Saygılar sunuyorum.